Ticari taksi ile otomobil kavşakta çarpıştı. Kazada bir kişi yaralandı. Kazanın adresi Gebze. Ticari taksi ile otomobil kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle otomobiller savrulurken yolcu konumunda bulunan bir kişi yaralandı. Kazayı gören vatandaşlar 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine adrese sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansa alınarak hastaneye götürüldü.
Necati abi Sakarya'da başka.
Polis ekiplerince her iki otomobil sürücüsüne alkol testi yapıldı. Test sonucu sürücülerin alkolde olmadığı tespit edildi.